Merhaba arkadaşlar, bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. İki adet e, villadan oluşan her biri üç yüz metrekare arsa üzerinde beş oda, bir salon, ayrı mutfak, özel yüzme havuzlu, özel otoparklı, geniş bahçeli evleri tanıtacağız. Ancak ikisi bir, e, yani ikisi aynı proje. Bir tanesini tanıtacağız. Şu anda Sinan e, dış cephesini alıyor değerli dostlar. Zaten kalitesi de çok güzel. E, en beğendiğim villalardan bir tanesi. Sıfır yapı, kat mülkiyetli ve iskanlı. Zaten bahçe duvarlarına baktığımızda komple granit malzemelerle kaplanmış. Giriş kapımız hem e, demir ferforje, içerisinde ahşap görünümlü güzel dekorlar verilmiş. Otopark giriş kısmımız bu şekilde. Üzerinde de aplik lambalarımız var. Ses ısı yalıtımlı ve deprem yönetmenliğine uygun yapılmış değerli arkadaşlar. Giriş kapıdan içeri girdiğimizde şöyle güzel bir otopark alanımız var değerli arkadaşlar. Aracınızı buraya kadar alabilirsiniz. Ama istenilirse üstünü de kapatabilirsiniz. Yani güneşten, yağmurdan korumak açısından. Burada da e, hemen yüzme havuza bakalım. yediye üç değerli arkadaşlar. yirmi bir metrekare güzel bir yüzme havuzumuz var. E, tabii gene bahçe duvarının iç kısımları e, seramiklerle kaplanmış. E, geri kalanı zaten taş duvar örülmüş değerli arkadaşlar. Şimdi e, şöyle bir e, şöyle bir etraflıca dolaşalım. Etraflıca dolaşalım. Havuz kobrası şu anda çalışmıyor değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Burada da denge deposu ve motor dairesi mevcut. Komşuyla aramızı zaten çimçitlerle tamamen izole etmişler. Şöyle tam bağımsız olması açısından detaylı bir şekilde gezeceğim. Görmüş olduğunuz gibi burada çok güzel bitkilerle süslemiş, çimleri yapılmış. Tabi havuzdan çıktığınız zaman burada güzel bir duş alanı yeri düşünülmüş değerli arkadaşlar. Otomatik sulama sistemi mevcut. Gördüğünüz üzere gayet güzel bir bahçe alanımız var. Şurada bir kapımız var. Bahçe alanı çok olduğu için kazmanızı, çapanızı buraya yerleştirebilirsiniz kilitli bir şekilde. Tabi muz ağacı genelde güzel oluyor da ama burayı biraz kalabalık yapmış. Bir muz ağacı dikmiş buraya. Gördüğünüz üzere gayet güzel bir bahçe alanımız var. Detaylıca dolaşacağım. Tabi gördüğünüz üzere bunlar e, hani yan taraftaki komşular şu anda oturuyor. Kamelyasını yapmış. İstenilirse siz de buraya bir kamelya yeri yapabilirsiniz değerli arkadaşlar. Aynı şekilde e, gördüğünüz üzere masa sandalyesini atmış arkadaşımız. Çok güzel bir e, alan düşünülmüş. Hamağını da atmış. Siz de aynı şekilde burada bir kamelya yapabilirsiniz. Daha doğrusu siz değil biz yapabiliriz değerli arkadaşlar. Siz istediğinizde biz buraya güzel bir kamelya da düşünebiliriz. Burada bir sabit barbekü alanımız var gördüğünüz üzere. Yanında tezgahımız mevcut. E, villamızın dört cephesinde kamera güvenlik sistemlerimiz mevcut. Gayet kaliteli, güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Bunu e, yaklaşık iki ayda bir paylaşıyorum. İnşallah e, iyi bir insana, güzel bir insana nasip olur. Gördüğünüz üzere buradan da tek Tekrar otopark alanına geldik. Müstakil villa demiştik. Çelik kapının önündeyiz. Şimdi çelik kapımızı açıp Sinan kardeşimi de içeri davet ediyorum değerli arkadaşlar. Gerçekten güzel bir ev. Koridor alanımız son derece güzel, geniş, ferah. Çelik kapımızı kapattığımızda burada gördüğünüz üzere güzel bir vestiyer alanımız var. Bunlar çok önemli. Direkt salona girmiyorsunuz. Vestiyer alanımız, çelik kapıdan geldiniz, elbisenizi astınız, ayakkabınızı koyduktan sonra çift panelli güzel bir e, kapımız var. Hemen kapıdan içeri girdiğimizde salon kısmına geçiyoruz. altmışa yüz yirmi granit malzemeler kullanılmış, açık renk. Altı sabit, üstü çift açılımlı ışık aydınlatma için bu tarafa iki pencere. E, aynı şekilde karşı tarafta da altı sabit, üstü çift açılımlı iki pencere ve havuz alanına çıkış için sürgülü kapımız var. Amber renginde led ışıklar, kristal spot lambalar, kısmen de mavi led ışıklarımız mevcut. Tavana yapışık şekilde gene kristal avizemiz mevcut. Tavan yüksekliği son derece güzel. Asmolen tabla yapılmış değerli arkadaşlar. Gayet güzel kullanışlı bir evden bahsediyoruz. Salonumuz bu şekilde. Dışarıda da elimden geldikçe Sinan kardeşimin de eline sağlık. Mümkün olduğu kadar hiçbir tarafını kaçırmadan sizlere kameradan detaylı bir şekilde göstermeye çalışıyoruz. Kamera, e, klima tesisatları duvarın içerisine yapılmış. Tabi kalorifer tesisatları döşenmiş. İnternet bağlantısına kadar, kanalizasyon çalışmasına kadar hepsi hazır bir hal almış. Şimdi salonumuz bu şekilde. Burada yine çift açılımlı e, panel kapıdan oluşan mutfağa giriş kısmımız var. Geniş ferah bir mutfağa sahibiz. Vakum kapaklarla yapılmış. Çok amaçlı, çok kullanışlı dolaplar mevcut gördüğünüz üzere. Burada çeşitli raflarımız var. Sinan kardeşim şöyle göstersin. Buzdolabının yanında kuru zahirenizi buraya stoklayabilirsiniz. Çift açılımlı, yani çift kapaklı buzdolaplar için buzdolabı yerimiz düşünülmüş. Burada fırın ve mikrodalgamız mevcut. Tezgahımız komple çimstone malzemeden yapılmış. Alın kısımları da keza öyle. Tabi çift evye düşünülmüş. Karşıda da güzel sürgülü bir pencere kullanılmış. Bulaşık makinesinin yeri hemen burada. Set üstü ocağımız, davlumbaz yerimiz. Buradan da sürgülü kapı verilmiş. Hem barbekü alanına çıkış için hem kamelya alanına çıkış için. Gördüğünüz üzere bu mutfakta da telefon, televizyon sistemlerimiz mevcut. Kalorifer peteklerimiz mevcut. Gene klima tesisatları duvarın içerisinde. Gördüğünüz üzere buradan da e, lambayı yaktığımızda amber renginde led ışıklar, spot lambalarımız mevcut. Tekrar koridor kısmına geldiğimizde değerli arkadaşlar, koridor kısmı gerçekten çok güzel, çok hoş bir şekil almış. Merdiven altında şöyle e, Sinan kardeşim sizlere göstersin. Değerli arkadaşlar, klozet alanımız, e, Hilton dolabımız, altı sabit üstü çift açılımlı penceremiz, bunlar çok önemli. Bu pencere olması gerçekten güzel. Birinci katımız bu şekilde. Şimdi üst kata çıkacağız değerli arkadaşlar. Üst kata çıkarken son derece kaliteli, güzel, siyah ve beyaz karışımı güzel mermerlerle basamaklarımız yapılmış. Alüminyum korkuluklarımız kare şeklinde yapılmış.
Sensörlü spot lambalarımız, aplik lambalarımız, merdiveni aydınlatma için gene de e, güzel çift açımlı penceremiz söz konusu. E, dediğim gibi beş oda, bir salon, e, ayrı mutfak, e, aynı zamanda e, şöyle çift teraslı değerli arkadaşlar. Çift teraslı. Ben şöyle lambalarını da yakayım. Sinan kardeşimle elimizden geldikçe güzel yerler tanıtmaya çalışıyoruz. Burada niye yaktım? Yukarıya çıktığımda alt katların, üst katın sigortaları tamamen ayrı. Alt katta arıza verdiğinizde üst kat hiçbir şekilde engellenemez. Yani e, rahatsız olamazsınız. Elektrik kesintisi olmaz. Hemen ilk odamıza giriyoruz değerli arkadaşlar. İlk odamız yirmi metrekare. Gördüğünüz üzere son derece geniş, ferah bir yatak odası. Yatak başları vavyen şeklinde, sağında solunda aplik. Klima tesisatları duvarın içerisinde, istenilirse şuraya da gardırobunuzu yerleştirebilirsiniz. Hemen spot lambalarımızı da yakalım değerli arkadaşlar. Gayet kaliteli bir ev. Tabii <clears throat> karşı tarafta Fransız balkonumuz var ışık aydınlatma için. Bu buradan da balkona çıkışımız söz konusu. Hemen ebeveyn banyo demiştim Sinan kardeşim. Banyoyu da size böyle yüzeysel göstersin. Banyolarımızın kullanılan fayansları hemen hemen aynı. En sevdiğim de işte e, çift açımlı vasıtası pencerenin olması. Sinan şöyle buradan da size balkon alanını göstersin. Değerli arkadaşlar, birinci odamız bu şekilde ebeveyn banyolu. Odalarımız çok geniş. Daha dört tane odamız kaldı. Dördünü de gezeceğiz. Birinci odamız ebeveyn banyolu. Şimdi e, diğer odalara geçmeden bir tane genel banyomuz var. Banyonun içerisine geldiğimizde <coughs> pardon, görmüş olduğunuz gibi şeffaf temper camla duşakabin yapılmış. Karolajlar kullanılmış, tuvalet alanı, Hilton dolabı, çift açımlı vasıtas pencere, e, gayet kullanışlı, geniş bir banyoya sahip. Hemen buradan da ikinci yatak odasına geçiyoruz değerli arkadaşlar. İkinci yatak odasına geldiğimizde yatak başları vavyen şeklinde, sağında solunda aplik lambalar, ışık aydınlatma için altı sabit üstü çift açılımlı olmak üzere pencereler. Buradan da balkona çıkışımız söz konusu. Sürgülü kapı verilmiş caddeye cephe. Tabi genel led ışıklar, spotlarımız mevcut. Odaların içerisinde de telefon, televizyon sistemimiz mevcut. Çift teraslı olması gayet e, güzel, kullanışlı. Hemen üçüncü yatak odasına geldik değerli arkadaşlar. Üçüncü yatak odamız gene gördüğünüz üzere yaklaşık yirmi metrekare Çamsan'ın laminat parkesi döşenilmiş. Tabi sekiz milimlik gene e, altı sabit üstü çift açımlı pencerelerimiz mevcut. Işık aydınlatmaya çok önem verilmiş. Tabi karşı tarafta gene Fransız balkonumuz var. Bu odanın içerisinde de e, balkona geçişimiz söz konusu. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Gerçekten e, güzel bir lokasyonda, güzel bir konumda, çarşıya, pazara, alışverişlere yakın konumdayız değerli arkadaşlar. Birinci katımız bu şekilde. Ne yaptık? Birinci katımızda üç oda, e, genel banyo ve ebeveyn banyoyu gezdik. Şimdi üst kata çıkacağız. Hemen şurada lambamızı yaktığımızda gene son derece kaliteli malzemelerden basamaklarımız yapılmış, sensörlü lambalarımız, Ve aplik lambalarımız gayet kullanışlı ve güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Ee, hava çok sıcak değerli arkadaşlar. Hakikaten tanıtım yaparken yoruluyoruz. Üst kata çıktığımızda çok güzel bir koridor alanı. Hemen e, şöyle geçelim değil mi Sinan? İkinci genel banyomuza geçelim değerli arkadaşlar. Banyonun içerisine geldiğimizde gerçekten çok geniş bir alana sahip. Gerek duşakabin, tuvalet alanı, Hilton dolabı, çift açımlı vasıtas pencere, çok kullanışlı banyo. Çamaşır makinesi de buraya almış gördüğünüz üzere pis su gideri ve musluğu, elektriği hazır. Çift teras demiştim değerli arkadaşlar. Üç odamızı tanıttık, hemen burada dördüncü odamıza geçiyoruz. Dördüncü odamız çocuk odası değerli arkadaşlar ve direkt terasa çıkışımız söz konusu. Esas iyi terasımız e, diğer tarafta, yani yola cephe olan kısım. Odamızı gördük. Şimdi teras kısmına çıkalım. Teras kısmına çıktığımızda e, iki tane kilerimiz var. Yani depo kulaklar var böyle eğimli bir şekilde. İç kısımları komple seramiklerle kapatmış. Bura e, kiler e, veya şeyle üstünü kapatırsınız, kapalı alana da çevirebilirsiniz. Gerçekten güzel bir yer. Şimdi ne yapacağız? Dördüncü odamızı tanıttıktan sonra, birinci terasımızı tanıttıktan sonra şimdi beşinci yatak odamıza geçeceğiz değerli arkadaşlar. beş artı bir, üç yüz metrekare arsa üzerinde. Şimdi geldik beşinci yatak odasına. Yatak başları şu şekilde düşünülmüş değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere klima tesisatları duvarın içerisinde. Gayet güzel, gayet kullanışlı bir evden bahsediyoruz. Emsallarına göre uygun bir ev değerli arkadaşlar. Tabii hakkınızı helal edin. Ben bugün biraz fiyatla ilgili geç konuştum. Ee, tabii e, şimdi bugün ben piyasaya çıktığımda on iki on üç milyon civarında bu tip evlere e, fiyat isteniliyor. Şimdi piyasaya göre, emsallerine göre uygun bir fiyat değerli arkadaşlar. Şu anda tanıtımını yaptığımız evin fiyatı sekiz milyon sekiz yüz bin Türk lirası değerli arkadaşlar. Şimdi hemen ikinci terasımıza çıkıyoruz. İkinci terasımıza çıktığımızda gördüğünüz üzere gayet geniş, gayet kullanışlı bir teras. E, terasın iç duvarlarını bile seramikle kapatmış. Tabi caddeye cepheyiz. Deniz manzaramız var. Hava biraz hem sıcak hem puslu değerli arkadaşlar. Tabi netice itibariyle telefonla çekim yapıyoruz değerli dostlar. Ee, belki kadraj almayabilir ama burada şu anda çıplak gözle rahatlıkla denizi görebiliyorum. Villalar bölgesindeyiz. Şu anda işte Sinan kardeşim çekimi yaparken şehir görüntüsünü görebiliyorsunuz. Hakikaten e, yoğun bir villa çalışması var, yoğun bir satış da var, yoğun bir talep de var. Tabii e, bu bütçeye de uygun, yani bütçeye ile alakalı. Dolayısıyla biz en uygun portföy neredeyse orada olacağız. Bugün sizlere üç yüz metrekare arsa üzerinden inşa edilmiş beş oda, bir salon, ayrı mutfak, ebeveyn banyolu, özel yüzme havuzlu, geniş bahçeli güzel bir villa tanıtımı için geldik. Miraç Emlak olarak bu güzel villayı beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir.
Değerli dostlar, fiyatını tekrarlamak istiyorum. Bu güzel villamızın fiyatı sekiz milyon sekiz yüz bin Türk lirası. sekiz milyon sekiz yüz bin Türk lirasına bu güzel eve sahip olabilirsiniz. Aynı zamanda Didim sınırları içerisinde herhangi bir gayrimenkulünüzle takasımız söz konusu. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.